Evet. Selamun aleyküm arkadaşlar. Kanalımıza ve videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte ne yapıyoruz? F S on altıya devam ediyoruz. Hatta adam gibi girişimizi yapak. Hepinize merhaba arkadaşlar. Game Türk Two'nun yeni bir videosuna da hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte Farming Simulator iki bin on altıya kaldığımız yerden devam ediyoruz. Eğer bu videonun da, eğer bu videodan daha fazla gelmesini istiyorsanız sadece yorum yapmanız yeterli. Artık girişim de var. Eskiden videoya girerken çok farklı şekillerde giriyordum. Çünkü art-, çünkü ben bazen konuşmayı unutuyorum var ya. Vallahi ben hakikaten bazen konuşmayı unutuyorum. Yemin ediyorum. Evet, eskiden girişimiz yoktu diyordum. Eskiden hakikaten doğru dürüst bir girişimiz yoktu. Ondan buradan gördüğüm girişleri yapıyordum. Şimdi artık kendi girişimiz var. Ama bu da biraz çakma gibi duruyor da yani neyse, yapacak bir şey yok. Kanka beş yüz yirmi üç bin dolar. Şöyle göstereyim. Kol gibi para. Ki şu an video başlığında çıktı. Bu videonun başlığını şey yapacağım. Kol gibi paramız var. Çok şey alacak, çok şey satacak. Ha, hakikaten bu bölüm büyük bölüm olacak. O zaman ne yapak kanka? Bu bölüm ilk şeyimizi yapak. Alışverişimizi yapak mı? Sonraki bölüm mü halledek? Ki gerçi halledeceğimiz çok şey var. Şöyle gece şu romu hemen şuraya bir çıkarayım. Oğlum arkasında romuk varken bunun hızı nasıl bu kadar düşebiliyor anasını satayım ya. Bizim şu mümzeri falan da yükseltmemiz lazım ama ben önce full seviye bir romuk alacağım. Onu kafaya koydum. Full seviye bir romuğu kafaya koydum. Alacağım onu. Şimdi sen şuraya ekmeye devam et. Ben de direkt buradan gireyim. Böyle hızlı hızlı. Dur, ayağım kaşınıyor bir dakika. Yemin ediyorum çok zor var ya, benim iş çok zor şu an. Şöyle bir yorganın altına gireyim. Karanlık olunca görebileyim diye. Tamam. Abla sen bir çekil. Bak ne dedim ben? Hava kay-, hava kararıyor, gördün mü? Hemen hava kararmaya başladı. Daha da olmuş. Anasını satayım hiçbir şey yapmadık. Nasıl üç dakika oldu la bu? Tamam. Kanka bunlar böyle sürmeye devam ediyor. Da sen niye bu kadar yavaşsın be kanka? E sen ekme işinde çok yavaşsın ha. Daha biz tarla alacak anasını satayım de la. Tarlayı nasıl alacak ki? Önümüzde var, arkamızda var. Onun dışında daha uzağımızda da tarlalar var. Orayı almak sıkıntı olacak.
Oraları da halledecek bir şekilde artık. Bu arada bir şey daha söyleyeceğim. Siz bu videoyu şu an Ramazan'ın bilmem kaçıncı gün izleyeceksiniz de. Ben videoyu, ben bu videoyu çekerken bizim ana kanalın üç yüz seksen, bu kanalın ise şu an video izlediğiniz kanalın on dört abonesi var. Kaç abone olacak lan acaba Ramazan'ın son günü bu kanallar? Sadece siz şu videoyu izlerken acaba bu kanal kaç abone onu merak ettim bak. Acaba abone mi artmış mıdır lan? Bilmiyorum bilmiyorum. Bu kanala çok az abone geliyordu. Bekle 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 bekle. Hakikaten bu kanala çok az abone geliyordu. Onu nasıl yapacak? İndir bakayım şunu. Tamam. Kanka. Bu boşa çıktı. Bir dakika şöyle. Aha. E madem <clears throat> o zaman bu görevi bu yapacak. Oğlum benim yanımda ne arıyor lan bu? Diyor ki on üç dakikam var diyor. Bunu sağ dediğim bir yere götüreceğim diyor. F S on dörtte olsaydı anasını satayım. Hem iki dakika veriyordu hem de romuk yoktu direkt. Gidip e, eşya vardı. Eşyaların üzerine romuğu sürüyordum. Yani eşyaların üstüne motoru sürüyordum. Onu alıyordum. F S on dört serisini izleyen zaten bilir. Direkt aşağı vur kanka, hiç uğraşma. O kadar yolu ne ben dolaşırım ne sen dolaş. Oh oh maşallah daha ebesininkine götürüyormuş. Kanka hem yolumuz uzak hem motor basmıyor. Nasıl yapacak? Bir romuk da olsun mısır anasını satayım. Zaten motor gitmiyor.
Oğlum yemin ediyorum var ya, biz bu oyunu sadece haritaya bakarak oynasaydık biz bu oyunu hiç oynayamazdık. Ben size söylüyorum. Çünkü acaba böyle bir şey yapabilir miyik ya? Sadece düşünsene, sadece harita var. Haritaya bakarak oynadığını. Nasıl olurdu acaba? Bunu da bir deneyek. Bunu da bir deneyek. Bir ara bunu da denerik. Hiç sıkıntı yok. Tamam. Bakalım beş yüz yirmi üç bin dolarımız ne kadar olacak? İyi, neredeyse beş yüz elli bin dolar oldu. Şimdi geldi eve kadar şuranı nasıl satayım. Neyse bakayım. Allah Allah, yedi dakika olmuş. Hakikaten yedi dakika olmuş lan. Nasıl yedi dakika oldu? Uzamış neyse. O zaman arkadaşlar ne yapıyor? Bu videonun burada sonuna geliyor. Paramızı beş yüz elli bin dolara getirdik. Aslında beş yüz elli bin dolar yani. on bin doların çok bir farkı olmayacağına göre direkt beş yüz elli bin dolar diye clickbait atabilirim. Ki gerçi bu direkt yalan söylemek olacak ama ben ya da bu videoya başka bir başlık bulayım. Neyse bunu atarken, videoyu atarken düşünürüm. Hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Güzel bir yorum atmayı unutmayın. Dediğim gibi yorumlarınız hakikaten like'ınızdan, aboneliğinizden şu an daha önemli. Çünkü yani yorum motivasyondur. Ben Ramazan ayında iftardan sonra oturup bu yorumları okuyacağım. Yapacak bir şey yok. Hadi ben kaçıyorum. Allah'a emanet olun. Şöyle kaydı da kapatayım.